Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Fotoğraf makinesini tanıtıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Nisa'ya hediye gelmişti. Ben almıştım yılbaşı hediyesi olarak. Bunu açtık arkadaşlar. İçinden çıkarttık. Filmini taktık ve nasıl fotoğraf çekiyor bunu bilmiyoruz. İlk kez deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Hemen açalım mı? Çok merak ediyorum.
Açalım.
Nisa. Bakın arkadaşlar, burada albüm var bir tane. Bir de burada arkadaşlar fotoğraf makinemizi arkadaşlara göster. Çok güzel bir fotoğraf makinesi var.
Şöyle açılıyor.
Şöyle birlikte bakalım mı?
Çekiyorum arkadaşlar size.
Hayır, o tarafı değil. Bir dakika, biz birbirimizi çekmemiz gerekiyor. Nasıl çekeceğiz?
Ben, ilk önce ben seni çekeceğim. Ben, ben biliyorum, ben öğrendim.
Tamam, hadi. Ben poz verebilir miyim?
Ver.
Çek hadi.
Anne poz ver ama gül.
Ayakta. Ama bir şey söyleyeceğim.
Gülmeyecek misin?
Şimdi bu fotoğrafı çekerken şöyle bir şey yapıyoruz.
Ben biliyorum anne. Ben hiç anlatmayayım. Şey, çek.
Arkadaşlara söyleyeceğim.
Arkadaşlar ben söyleyeyim size. <laughs> Böyle çektiğimiz zaman böyle hani çıkıyor ya kağıt.
Söyle.
Çıkarken böyle hiç hareket ettirmeyeceğiz.
Hareket ettirmiyorsunuz.
Çıkacak, ondan sonra alacağız, biraz böyle sallayacağız.
Sallayacağız. Bir süre sonra gelecek. Hadi çek bakalım.
Yani bir saniye. Şu ipi. Gül.
Poz vereyim.
Dur bir saniye, göremiyorum.
Çiz. Oynatma. Evet, çıktı. Şimdi alıyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar görmüyor.
Anne. Anne.
Bunu alıyoruz arkadaşlar.
Anne ben sallayacağım anne.
Bu bir dakika gösterebilir miyim? Bu şekilde çıktı arkadaşlar ve bir dakika, arkası siyah.
Beyaz.
Bunu böyle sallıyoruz.
Ben sallayacağım.
Al salla. Alttan tutacaksın. Evet arkadaşlar, birinci resmimiz çıktı.
Arkadaşlar.
Nisa göstersene arkadaşlara.
E sonra göstereyim.
Yok, göster biraz nasıl oluyor. Her aşamasını görsünler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an tam net oturmadı. Biraz daha sallayınca tam kendine gelecek. Kurumasını bekliyoruz. Ben de Nisa'yı çekeceğim.
Dur anne.
Bakalım Nisa nasıl çıkacak.
Ben de ayağa kalk.
Geç bakalım. Arkadaşlar çekiyorum Nisa'yı.
Anne dur bir saniye.
Çekiyorum. Çekiyorum. Çek. Dur. Arkadaşlar bu şekilde çıkana kadar oynatmıyorum. Çıktıktan sonra arkadaşları çevir. Bembeyaz çıkıyor ve bunu sallıyorsunuz.
Bembeyaz gördüğünüz gibi.
Bir süre sonra geliyor. Şunu hemen kenara. Bunu da şöyle kapatıyoruz. Nasıl kapatıyoruz Nisa?
Anne dur ben.
Ay Nisa göster, yoksa ben ben bunu. Heh.
Sen şunu salla anne, şu kısmında.
Sallayayım. Sen de onu yap.
Arkadaşlar bakın.
Düşürme sakın.
Anne sana da göstereyim. Şu kalın kısmı var ya, hani böyle yapıyoruz.
Tamam. Evet.
Şu kalın kısmından tutuyoruz, bu tarafa doğru çeviriyoruz.
Tamam.
İçine kıvrılıyor.
Ay süpermiş. Arkadaşlar bakın yavaş yavaş geliyor.
Anne biraz da ben sallayabilir miyim?
Salla anneciğim. Aşağıdan tut. Salla. Evet. Benimkini göster arkadaşlara.
İkisi. Dur anne, ikisini de sallayalım.
İkisini de sallayalım. Ben de albümü açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok güzel albümü koyacak sayfalar var. Bir tanesine Nisa ile benim fotoğrafımı koyuyoruz arkadaşlar. Ama olduktan sonra.
Aa bakın arkadaşlar, annemkisi netlenmiş.
Ben, ben, ben kendim bakayım bir çok beğendim. Güzel çıkıyor.
Biz dışarıda bunu böyle çekelim, ne yapalım Nisa?
Aa şey yapalım arkadaşlar, diyelim ki e, ne diyelim, dışarıda fotoğrafınızı çekeyim, bana yüz T L.
<laughs> Çekebilir miyiz? yüz T L onun adı ne yapalım? Kedi köpek maması alalım.
Evet.
Bağış yapalım. Öyle bir challenge yapabiliriz. Salla hadi salla. Çıkacak. Ha gayret çıkıyor. Çıktı. Göster arkadaşlara.
İkisini birlikte göstereyim.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel çıkmadı mı arkadaşlar?
Anne.
Bence gayet güzel çıktı.
Bence de anne bak.
Biraz daha bekleyelim mi? Biraz daha bekleyip en son albümümüze koyabiliriz.
Bence de biraz daha sağlamamıza ihtiyacımız var.
Evet. Hadi sallayalım. Bence bu kadar olmuştur. Hadi albüme koyalım bakalım.
Arkadaşlar son bir kez daha gösterelim. Ben de bakayım, sana bak.
Bence tamam. Hadi koyalım.
Bence tamam, onu nasıl koyacağım bilmiyorum.
Tamam, ben sana yardımcı olayım. Arkadaşlar bakın, biz çok güzel bir şekilde yerleştirdik. Albümümüzün ilk sayfasında Nisa ve benim resmim oldu arkadaşlar.
Evet, başka kimsenin resmi olmadı.
Evet arkadaşlar, bunun çok güzel böyle mıknatıslı buzdolabının üzerine takılacak çerçeveleri var. Ondan alacağız. Rengarenk onları takacağız. Böyle çekip çekip buzdolabının üzerine koyacağız.
Çok güzel olacak.
Evet. O zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Başka videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.